Arkadaşlar biz Konya'dan geldik. Size e, saat şu an üç, üçte açabiliyorum. Bu arada bunları benim anneme götüreceğim. Yine aynısının farklı modellerini annemgile de almıştık. Ee, şöyle bir kahvemi tekrar ısıtayım. Gelir gelmez bavulları zaten e, kirlileri makineye attım. Şimdi de annemlere gidiyorum. Annem de domates almış, konserve yapacağız. Ee, hareketli bir <laughs> zamandan geçiyoruz diyebilirim. Yani bugün geldik, ayağımızın tozuyla domates konservesi yapacağız. Ben de zaten gelir gelmez boş durmadım. Dediğim gibi makineye çamaşır attım. Eve bunu aldık. Ee, Kelebekler Vadisi'nden bunu aldık. Ben normalde dolap süsü kullanmam arkadaşlar. Bu da zaten bizim dolap süsümüz diye kullanıyordum. Ama bu da bir hatıra, illa insan bir ihtiyaç duyuyormuş gerçekten bir yere gidince almak. Bir de şöyle seramik e, çay atlığı, e, çay değil çaydanlık altlığı aldım. Rengi, modeli çok vintage geldiği için çok hoşuma gitti. Mesela şununla çok güzel uymaz mı? Bu şekilde. Öyle eve bunları aldık. Bir de şeker aldık. Ee, Akide şekeri aldık. Bir de Mevlana şekeri aldık. Bu kadar aldıklarımız da Konya'dan. Şimdi de annemlere konserve yapmaya gidiyorum. Daha doğrusu annem yemek yapmamı istemiş. Eşime demiş. Şimdi onu soracağım. Sanırım konserveyi de dışarıda yapacaklar. Ay domates güzelmiş.
Çektiğinde ben de ne diyor dedim.
Nereden aldın anne?
Şey gezdirençi getirdi kızım.
Ha, rengi kıpkırmızı, çok güzel duruyor.
Domates çok güzel.
Hoş geldin ya.
Halacığım ne yaptın?
Ne yapayım yeğenim? Çağırdılar geldim. Geldim. Sen ne yaptın?
Ha, ben de dedim damda yapak dedim, yok dediler. Ha.
Yok biraz halam burayı daha çok şey yaptı.
Burada daha iyi yandı.
Hı hı. Şunu şöyle açayım.
Gelin gidelim yürüyoruz hemen.
Sen de şuraya gelirsin.
Ben mi yapacağım?
Belki bir sabahımız olur.
Sen soyacaksın. Aha sen yatacaktın değil mi? Tamam. Unuttum.
Yok soyayım hadi size. Yoksa bitmez bu.
Bence de hadi. Espresso.
Espresso bardağı.
Nereden aldın anne onu?
Almadım ben. Ablan alıp sonra onu bana.
Ablana hediye aldım. Annene.
Kimden?
Valla bir bardak beğendim kardeşin gibi de geldim.
Eğleniyor muyuz?
Çok.
Teyze nasılsın?
Domates koyuyor. Kızlar.
Ana da, domatese bak.
Domates koydum.
Neze gelinimizin selamı vardı.
Ben de şimdi yemek yapmaya gidiyorum. Ee, yemek olarak da buzluktan ya kuşbaşı et indirip e, kuşbaşı tepsi yapacağım ya da kıyma indirip kıymalı makarna yapmayı düşünüyorum. Yanına da salata, kola. Bakalım. İki kasa doğrandı bile. Ee, iki kasalık bir kasa kaldı. yüz kilo aldık bu arada. Annem yüz kilo almış. yedi buçuk liradan almış. Gezdiren arabacılardan. Kıyma tepsiyle pirinç pilavı yapmaya karar verdim. O yüzden kıymayı suya ısladım. Bulaşıkları halledeceğim. Küçük bulaşığım var. Bir de makineyi boşaltmam lazım. Ee, fark ettim ki ben size bu ev hediyemi göstermedim. Bunu en sonki misafirim e, geldiğinde abla hediye olarak almıştı. Üçlü böyle bir bardak. Ee, ben böyle çini işlemesine bayılırım. Yani e, rengi, duruşu çok güzel. Özellikle kahve yanına ideal bir boyutlukta. Ee, öyle değerlendirmeyi düşünüyorum. Hatta böyle içine tatlı magnolia falan yapıp üç kişilik çok güzel olarak da değerlendiririm diye düşünüyorum. Ee, bunları da göstermek istedim. Şöyle üçlü de yan yana göstereyim. Aslında tam annemin de seveceği bir model. Daha sonra e, benim anneme de almayı düşünürüm eğer bulursam. Çok tatlı duruyor. Bayıldım. Şimdi hemen bulaşıklarımı halledip yemeği yapmaya başlayacağım. Etrafı toparlayacağım. Bir de salon biraz dağınık. Arkadaşlar ben pilav yaptım. Ee, yemeğimi de yaptım. Şöyle yaptım. Ee, tepsi kebabı yaptım. Üstüne de patates, soğan, domates koydum. Bir de yağlı kağıt koydum ki e, pişerken kurumasın hem de yanmasın. En son patatesleri kızartmak istediğimde e, üstünü açacağım. Öyle pişireceğim. Bir de ablam geldi. Ablamla kahve içtik. Şimdi kahve bulaşığını yıkayacağım. Sonra da yemeğinin e, bakacağım. Üstü eğer altı piştiyse üstünü de çıkartıp üstünü kızartacağım. Hızlıca hazırlandım. Size söyledim mi bilmiyorum. Bugün eşimin arkadaşı askere gidiyor. sekizde gidecek. Şu an saat yedi buçuk. O yüzden hemen onlara doğru ben yola çıkıyorum. Eşim zaten gitmişti. Ben de şimdi gidiyorum.
Ee, toplumsal bir hoşgörü karşılıyormuş gibi böyle. Kendine bir imaj katıyor. Bir e, ne derler ona, statü kazandırıyor derler ya. Hmm. Yani var ya.
Bayağı hızlı bir gün oluyor.
Kışım çıkık.
Dışımız hamurumuz çıktı.
Bir de dördüncü kata çıkacağız anasını.
Bir de dördüncü kata çıkacağız. Yorgunluk kahvesi içeceğiz. Günü kapatacağız.
Tabii çıkarken daha çok yoruluyoruz. Bahçede mi?
Evet. Bahçemizin mamulü.
Olursa işimiz biter. Fazla dramatiksin. Baba.
Nereden aldın? Ay çok güzel.
Yaylada aldım Osman Çeşme'nin.
Beğendim Sultan. Çok güzel.
Yurda yurda beğendim de yurda yurda olmadı, geniş bu.
Benim annem geldi şimdi. Bana etek almış yayladan böyle. Çok beğendim desenini, rengini. Tabii şu an rast akide şekerlerimi çıkarttım. Bu bardaklarımı da ilk kez kullanıyorum. Annemlerin tepkisini de merak ediyorum. Çünkü ikisini de beğeneceği tarzda bardaklar.
Bunu al, bu yakıştı sana dedim.
Yok o çok hoşuna gittiydi.
Bu da öyle. iki yüz liranın bundan tanesi ucuz da değil ha.
He.
Bunu bir kere giydim, bir kere yıkandı herhal.
Yok o da çok güzel.
Bir yere giderken şalvar giyiyorum yaylada, balkonda, orada burada. Oturmasına tatlı oluyor. Etekle olmuyor.
He.
Uygun geldi dedim, iki tane alayım.
Ben de öyle onun için aldım.
Çünkü yüz lira.
Yoksa almazdım he.
Bak hele yüz lira.
He.
Bardaklar. Hırkız şey, şeyi satıktı. Su bardağı ayaklı. yüz liraymış altı tanesi. Çay bardakları da öyle pahalı yani.
Hmm.
He.
Ucuz değil şu topalak bardaklar.
Bebeğim. Ben yokken kuşum ölmüş.
on ikisini annen aldı. Hii!
Turuncusu.
Turuncu olan bir de. Şükrü değil.
Kız olan mı öyle?
Kız olan ölük. Şükrü de bugün ölük mü bilmiyorum. Hiç bakmıyorum korkumdan.
Ay Şükrü, şey Mustafa kuşumuz mu öldü?
Her an ölürse diye.
Evet.
Yok ihtiyarlayıklar artık ondan
Besleme.
Yok ben de beslemeyeceğim bir daha, korkuyorum.
ölürler.
Yazık.
Kedi besleyeceğim.
Ay. Ama kafesi kimseye verme. Kedinin de gene yok evde pis. Kılımılı.
Şaka yapıyorum zaten. Kedi bakamam ki ben.
Yok. Tüyleri var, pis pis dökülüyor onun.
Yazık.
Kafesini atma, kaldır kızım.
Ay.
Atmam ki o kafesi.
Kafesini bak emek onu beş yüz lira para ver kalıksın kafes dursun.
He.
Yok, kafese atmam, hatıra biblo gibi koyarım bir yere. Vitrinimin üstüne at koyarım.
He.
He, koy vitrinin üstüne.
Yanına cansız e, biblo kuş alırım. İçine de onu koyarım.
Ha olur öyle süs yapan.
Güzel olur.
Kimseye vermem onu.
Kimseye vermem bunu.
Ay üzüldüm.
Ben de üzüldüm.
Böyle şey olunca insan insan üzülüyor ya.
Beslediğin zaman çok zor oluyor.
Ahmet'le İclal gömük.
Kendi bir hafta ağlardı ya.
Hı?
Ahmet'le İclal gömmüş.
Ahmet'le İclal öyle gömülmüş.
Hı. Nereye
Ben dedim zaten
Direğin dibine.
gömmüşler?
giderken. Ölürlerse dedim çöpe atma.
İclal burada mıydı?
He.
He, buradaydı.
Hı, yayladan mı geldiler?
Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Daha dün e, yolculuktan geldim demedim. Dün zaten e, görmüştünüz hareketliliğimizi. Bugün de makineye çamaşır attım. Makineye atıp atıp biriktiriyorum ve katlıyorum. Tabii ki de bunu yapmamam gerek aslında. Çıktıkça katlasam daha e, yüküm hafiflemiş olacak ama hep elim değmiyor. Bir şeyler oluyor ama bugün onlara son. E, çıkan bütün çamaşırları da katlayacağım. Salondaki halıyı kaldırdım. Halıların hepsini yıkamacıya vereceğim. Bugün perdeleri yıkayacağım. Ee, ona sıra gelirse tabii. Ee, başka ne yapacaktım? Ha, bu kadar. Yarın da diğer odalara böyle kapı pencere silme işlemi yapacağım. Ee, kış temizliği mi diyorlar, yaz çıkış temizliği mi diyorlar. O temizliği yapıyorum sonunda. Öyle. Daha sonra da evi temizledikten sonra yaylaya gitmeyi düşünüyorum. Eve de bir daha girmemeyi düşünüyorum. Kirletmemeyi düşünüyorum. Derken birazdan kendime kahve yapacağım. Ee, Americano. Ama onun öncesinde şu çamaşırı biraz yıkayayım. Hem de o zamana kadar da o biter. Onu sererim. Yenisine yenisine atacağım. Bu arada biz iki kişiyiz. Nasıl bu kadar çamaşırımız oluyor? İnan inanamıyorum. İnanın inanamıyorum. O kadar e, şokum yani. Daha nevresimler yıkanacak vesaireler yıkanacak. Bu sadece kıyafet. Neyse. Çamaşırları bitirdim. Dediğim gibi kendime bir kahve yaptım. Hatta bitirmek üzereyken size çekmediğim aklıma geldi. Makine de bitmek üzere. Son on dakikası var. Bu arada dilim uyuştuğu için e, dilim konuşamıyorum. Neyse. E, makinenin bitmesine çok az kaldı. Yine son bir beyazım, renklim var. Onları da yıkayacağım bugün. Yarın teker teker perdeleri yıkamaya başlarız. Artık bugün bir de yemek faslı olur. Mutfağı hallettim derken enerjim bitti. Hatta o yüzden kahve içiyorum. Gerçekten enerji veriyor kahve. Öyle bakalım. Bir de bugün yürüyüşe başlayacağız. Aslında size söylemek istemiyordum. Çünkü bir şeyi ne kadar dillendirirsem o o kadar olmuyor. Veyahut da bilmiyorum, onun bir kötü enerjisi olur ya, iyi bir haberi böyle duyurursunuz sonra ona uymazsınız. Onun altında kaldığınız bir mahcubiyet olur verdiğiniz sözde duramamanın. Ee, arkadaşımla yürüyüşe gitmeye karar verdik. Ee, zayıflamaya karar verdim.
İnşallah bu sefer o sefer diyorum ve kapatıyorum. Uzun bir aradan sonra ilk kez yürüyüş çıkıyorum. Kesin bugün ham olduğum için biraz zorlanacağım. Eve gidince yorulmuş olacağım ama olsun. Sonuç iyi oluyor gerçekten. İnsan biraz yürüyünce bile rahatlıyor. Yani konu sadece kilo vermek değil aslında. Bir tık da hani nefes almak, nefesinin açıldığını hissetmek. Öyle. Bakalım inşallah kilo da veririm tabii ki de, onu da istiyorum. Ama kendimi de şartlandırmıyorum.
En azından klima. Evet. Gördün mü?
Evet arkadaşlar, ilk günün yürüyüşünden geldim. Ee, normalde hareket de ediyordum, egzersiz yapıyordum ama bugün yapmayacağım. Çünkü ilk günden kendimi yorarsam yarına enerjim kalmaz. Bugün zaten ham olduğum için de ekstra yormak istemiyorum. Ee, zaten yemek hazırlığı yapacağım. Böyle olabildiğince kalorisi az bir şey yapmayı düşünüyorum. Domatesli iç mesela. Bilmiyorum, sorak mı?
Sor bana.
Sorayım bakayım ne yemek yapmış annengil. Filme de devam eder miyiz?
Hı hı.
Tamam. Bugün yemek yapacaktım ya, hani yapmadım. Eşimin annesi Gil'den şimdi mantı geldi. Bunu yoğurtlayacağım. Üstüne de salçalı sos yapacağım. Eşime de patlıcanlı salata yapacağım. Patlıcan közlemiş annem, buzluğa atmalık.